Merhabalar, ben West Aegean İnşaat ve Gayrimenkul Danışmanlık Firması'ndan Raziye Açık.
Yaprak Özden.
Bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz?
Karaburun merkeze sekiz kilometre ötede Sasko'dayız. Bu yarımadada her nerede olursanız olun her bölgenin kendine has sahil şeridi ve koyları vardır.
Parselimiz on bin yedi yüz otuz metrekare, yüz elli metre yola cephesi olan üçüncü derece sit, içerisinde birkaç tane zeytin ağacı bulunan, hemen yüz metre arkasında ve üç yüz metre ilerisinde konut siteleri olan, denize üç yüz elli, merkeze sekiz, İzmir'e doksan beş kilometre mesafede sürdürülebilir turizmle bungalovlar ve tiny house'lar koyabileceğiniz bir tarladır.
Şehirden çok uzaklaşmadan merkezde bakirliği, sadeliği ve huzuru arıyorsanız sizleri de parselimize bekliyoruz.
Geleceğe dayalı güçlü bir yatırım için doğru adrestesiniz.
Güçlü bir yatırım için doğru adrestesiniz.